Da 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 Dat da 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 da. Hey U Cinan, bunlar mi? Hu nyam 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 nyam. Dur dur Necati abi, bunlar dürüm lahmacun da değil. Aa. He, bunlar dürüm de değilse, lahmacun da değilse bunlar ne? Bunlar ne? Ben de bilmiyorum. Neyse. Hey de o zaman bunlar bunu bilmiyorsan ben ne söylüyorsun ne olduğunu? Allah Allah. Hey u cinan, bunlar dürüm mü? Ha nyam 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 nyam. Dur dur kardan adam, bunlar dürüm değil. Dürüm de değil ha. E bunlar dürüm de değilse lahmacun değilse ne bunlar, e bunlar ne ben de bilmiyorum. Oh! Aa, bu benim havucuma benziyor. Bundan sonra sen benim havucumsun. Dıdıdıt. Yam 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 yam. Ben şöyle yaparım, ben uzak büyüyüm. Yam yam yam. Hey u cinan, bunlar mı? Ha yam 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 yam. Dur dur canan, bunlar dürüm de değil, lahmacun da değil. Hani söylemiştin? Hey u cinan u Hey u cinan, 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 hey u cinan. Bum. Yeter! Biz buradan ayrılıyoruz. Nereye ya? Dünyaya. He şimdi biz ne yapacağız? Ee, bilmiyorum.
He, bakın bakın bir yıldız düşmüş. Dünyaya yıldız gelmiş. Ne? Çok güzel. Bu, bu yıldız artık bizim. Ne? Yıldız mı bulmuşlar? Çabuk koşun oraya. Çabuk o yıldızı bana ver. Çabuk o yıldızı bana ver. Kardan adam gelsene. Buu. Kardan adam çabuk yıldızı bana ver. Yoksa içerim. Defolun buradan. Ah! Ah! Biz burada yıldızımıza bakıyoruz. Bu yıldız ne kadar güzel bir yıldızmış. Ben de güzelim değil mi? Bakın benim yıldızın rengi. O bizde de var. Bir tek sende yok. Bende daha çok var. Burada da var. Benimki de burada. Benimki bu. Benimki de bu. Benimki de bu. Benim yok. Benim benimki bu. Benimki de şöyle. Benimki de aynısı. He, ne oldu? Bak bak bende de var. Hepimizde var. Bende yok bir tek. Bakın. Bende bile var. Bende yok. Bende turuncu var. Turuncu olabilir ama sen de çok güzelsin. Çok tatlısın. Ay ne kadar güzel bir küp. Küpü de çirkin o. Çirkin mi? Al bakalım. Ah tamam, şaka yaptım, şaka şaka. Turuncu rengini bastın. Onun rengini bastın. İnge, bende de var, bende de var, bende de var. E sen de kırmızı. İşte burada, işte burada. İşte bende yok. Sende hiçbir şey olmaz. Bende burada, bende şurada. Bende de burada. Bende turuncu yok. Bende var, bende var, bende var, bende, bende var, bende var, bende var, bende var, bende var, bende, bende var, bende zaten kurucu mesele benle geçiyor. Bende var, bende var, bende var, bende var, ben, bende var, bende var, bende var, bende var. Durun küpler. Durun. O kadar yaramazlık yapmayın. Oturun.
Sen, sen çok yaramazsın he. Uuu, şöyle. Pardon, sen, sen çok akıllısın he. Reklam paket. Aa, yıldızımız geldi. Hadi yiyelim. Bütün aile şimdi buraya geliyor. Pardon, bütün küpler buraya gelip yıldızını afiyetle yiyor. Ama ben niye yemiyorum? Çünkü ben buranın tat tutayım. Uuu, biz de yiyeceğiz. Turuncu olanlar yesin. Durun, ben hiç yemedim. Biraz ben, biraz ben, biraz ben, biraz ben, biraz ben. Aa! Küpler yerinize geçin. Sen nereye uçun? Tabii yuvarlaksın. Biz Küplex dünyasından ayrıldık. Biz artık dünyadayız. Dünya daha güzel bir kere. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Hop. Ah, dur ya. Niye hep her tarafa gidiyorsun? Beni kızdırma. Şöyle ben de yerimi alayım. Ben de senin üstüne bineyim. Sonuçta artık biz çok güzel arkadaşız. Bu görüntü hiç o çaldı mı? En öne geçsen şöyle daha güzel olacaktı. Böyle görüntü olur mu? Ya da şöyle. Oh, taşıyorum seni, in aşağı. Beni, seni de taşıyamıyorum. Geç yerine. Hepsi kardeşsiniz ikiniz, bilsenize bana. Aa, biri düştü. Heh. Hadi. Dıgıdık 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 dıgıdık. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Ay, yıldızımız geldi ama bu yer gerçek yıldız yeme. Kurabiye yıldızı değil. Dık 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 dık. Ben de ben de. Dık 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 dık. Ben de. Dur, seni taşıyamam. Her şey mahvoldu. Senin yüzünden her şey mahvoldu. Sen benden bile uzun boylusun. Her şey mahvoldu. Neyse neyse. Boo! Lay la la lay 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 la lay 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 la la lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay. Biz küpleriz, biz küpleriz, biz küpleriz. Biz on altı kişiyiz, biz on altı kişiyiz. Biz küpleriz, biz küpleriz, biz küpleriz. Biz on altı kişiyiz, biz on altı kişiyiz. Dat da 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 Biz küpleriz, biz küpleriz, biz küpleriz. Ben onların yıldızıyım, ben onların yıldızıyım. Yani biz on yedi kişiyiz ve yani biz on yedi kişiyiz. Biz küpleriz, biz küpleriz, biz küpleriz. Biz on yedi kişiyiz, biz on yedi kişiyiz. Biz küpleriz, biz küpleriz, biz küpleriz. Biz on yedi kişiyiz, biz on yedi kişiyiz. Yay! Evet arkadaşlar, videomuzu kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Çok seviyorum. Bay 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 bay. elli abone olmaya çalışıyorum. Abone olun lütfen. Da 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 da.